Herkese merhabalar. Tasarımcının Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çilek reçelli trileçe tarifini paylaşacağım. Hazırsanız yapılışına geçelim. İlk önce kekimizin hamurunu hazırlayalım. 5 adet yumurta, 1 su bardağı toz şekeri hamur karıştırma kabına alalım ve şeker eriyene kadar çırpalım. Ne kadar çok çırparsanız o kadar iyi kekiniz kabarır ve yumurta kokusu da gitmiş olur. 1 paket şekerli vanilin, 1 paket hamur kabartma tozu, 1,5 su bardağı unu ekleyelim ve spatula ile karıştıralım. Kek hamurumuz hazır. Tatlımızı yapacağımız borcamı yağlayalım ve kek hamurumuzu dökelim. Dökerken kenarlardan başlayıp içe doğru dökerseniz kek hamuru eşit şekilde yayılır. Önceden ısıtılmış fırında 160 derecede 15-20 dakika pişirelim. Kek hamuru pişerken biz de kekimizi ıslatmak için kullanacağımız sütü hazırlayalım. 4 su bardağı süt, 3 yemek kaşığı toz şeker ve 1 paket kremayı bir kaba alalım ve şeker eriyene kadar çırpalım. Fırından çıkan sıcak kekin üzerine sütü dökelim ve soğumaya bırakalım. Kekimiz soğurken biz de krem şantiyi hazırlayalım. 1,5 su bardağı süt, 2 paket krem şantiyi bir kaba alalım ve krem şanti katılaşana kadar çırpalım. Soğuyan kekin üstüne krem şantiyi yayalım. Ve son olarak çilek reçeli sosunu hazırlayalım. 1 su bardağı çilek reçeli, yarım su bardağı sütü bir tencereye alalım ve ocağa koyalım. Süt ve reçel birbirine özleşsin. Özleşene kadar ocakta kaynamaya bırakalım. Kaynadıktan sonra ocaktan alalım ve blender yardımı ile çilekleri püre haline getirelim ve soğumaya bırakalım. Soğuduktan sonra krem şantinin üzerine yayalım. Ve artık tatlımız hazır. Dilediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yeni gelen tarifleri kaçırmamak için zili tıklamayı unutmayın. Videoyu vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.